Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars oynayacağız. Şu an izlediğiniz kamerayla Yasir oynayacak. Ben de kendi hesabımla oynayacağım. Evet, şimdi benim açmadığım şeyler var. Hemen açıyorum. Şöyle.
Şöyle bana.
Yasir açmış onları da. Ben açmamışım.
Sana.
Hemen açacağım arkadaşlar. Size ne çıktığını söyleyeceğim.
Çık çık.
Hadi kastı şu an. Ya.
İstersen olmuyor.
Hadi. Hadi ya, niye kastı bu şimdi?
Sen buradasın.
Niye kastı bu? Hemen bekleyin arkadaşlar. Oyuna çıkıp giriyorum hemen.
Gel.
Hemen çıkıp girdim.
Ben ne?
Tamam. Evet, şimdi efsanevi stratejisi açacağım. Bekle Yasir. Efsanevi stratejisi açıyorum. Bakalım ne çıkacak. B'ye hiper şarj çıktı arkadaşlar. Sonra hemen açıyorum.
Hadi.
10 tane star hediyesi açacağım.
Hadi abi.
Şimdi bir tane süper ender açtım. Yıldız şey çıktı. Hemen açıyorum. Bir şey, güzel bir şey çıkınca hemen söyleyeceğim arkadaşlar. Şöyle açıyorum, açıyorum, açıyorum. Gizemli Griff'e kostüm çıktı.
Bende, ondan bende de var.
Tamam. Yine gizemli.
Ondan bende de var ha.
Rosa'ya aksesuar çıktı arkadaşlar. Sonra bakalım başka.
Hadi.
Dur bekle. Açıyorum.
Hadi anne.
Destansı çıktı. Şimdi de.
Hadi abi ya.
Heh, tamam. Şimdi yine star hediyesi açacağım. Efsanevi bir tane.
Hadi.
Açıyorum. Ne çıktı arkadaşlar? Edgar'a yıldız gücü çıktı.
Bende de var.
Şimdi sezon kupa kutusunu açıyorum. Ultra kupa kutusu. Hadi bakalım kaç çıkacak?
Tişörtüm nerede benim?
Kaç çıkacak? 20 22 çıktı arkadaşlar.
Ben de kocaman çıktı.
Açıyorum. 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 Hadi ya. Ha, parladı. Rosa'ya kostüm çıktı. Amigo Rosa.
Hemen kurusum çıktı.
Hemen seçelim şunu. Başka bir daha parlasın. Hadi bir tane daha parla. Hadi be, parlamadı. Kostüm çıktı Rosa'ya.
Hadi.
Evet, başka bir şeyimiz de kalmadı. Şu günlük hediyemizi de açayım. Hemen oyuna başlıyoruz.
Şunu alayım hemen. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Şimdi ben ne seçeyim? Frank seçeyim.
Sen.
Hadi. Evet. Şu an gördüğünüz kamerayla Yasir oynuyor arkadaşlar. Ben kendi ana hesabımla oynuyorum. Yasir'in kendi hesabıyla şu an kendisi oynuyor.
Tu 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 tu.
Evet, kendi kendine konuşuyor Yasir. Hadi Yasir, oyun başladı.
Da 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 da. Da da da.
Yasir yapma.
Tu.
Yasir yapma. Evet, şimdi hemen
İstersen.
şöyle gel.
Şurada. Ben
Gel gel şu tarafa gel.
Geliyorum. Yavaş yavaş. Sen görürsün. Sen de.
Gel şuraya. Ya niye gözüküyorsun?
No. Oh.
Lan Yasir ölme, sakın ölme.
Ama arkamdan geliyor adam. Aa, öldüm.
Hadi lan.
Öldüm.
Tamam.
Bina, onu al onu. Öldürecek seni.
Öldürme.
Hadi. Hadi.
Bu benim son kararım.
Hadi.
Evet, öldürdük. Orada bir kişi daha var.
Hayır.
Sen bir gel bakayım.
Hayır.
Hadi ya. Aksesuarı bassaydım alırdım.
Aa, neden onu çekiyorsun?
Aksesuarı bassaydım alırdım.
Neden onu çekiyorsun? Neden?
Çünkü canım istedi.
Ama öldün.
Ne seçeceğim? Ne seçebilirim?
Ne seçeceksin? Ben bir karakter seçeceğim. Ha, biliyorum ne.
Burası bir şey bakacağım. Şurasının... Ha tamam. Colt alacağım ben ya. Aynen, Colt aldım ben. Şunu da açalım. Yasir hadi. Karakter mi seçiyorsun?
Bekle. Ha, benim.
Şey seçsene.
Ne?
Şunu. Kurov'u.
Kuralları seçemem.
Arkadaşlar Yasir Kurov'u açtı. Seçsene onu. O çok güçlü. Yasir Kurov'u açtı.
Ben şunu yelkeyim ya.
Tamam hadi sen onu seç.
Tamam.
Tamam ben de ne seçeyim?
Taktik çorap. Ne bilmiyorum.
Tamam ben ne seçeyim lan? Tamam ben de Leon seçtim. Arkadaşlar.
Evet, hadi Yasir hazır ver. Tamam. Şimdi bu sefer çok güzel oynayacağız, tamam mı? Hadi. Sakın ölme. Hemen şu kutuyu alalım.
Ölmüyorum zaten.
O iki tane kutuyu da alalım.
Evet.
Hadi hadi hadi. Hemen hızlı kır. Kır hızlı, kır hızlı.
Oha.
Ateş et. Al onu. Gel gel hemen gel.
Geliyorum, bekle beni.
Bak orada adam var.
Hey!
Gel gel hemen. Gel buraya. Hadi.
Geldim.
Heh.
Ben çıkıyorum. Ben kaçıyorum.
Hadi lan.
Abi ben çıkıyorum. Gitti. Aha, öldürdüm.
Hadi lan öldür. Hadi. Hadi. Ya öldürsene. Lan. Yasir kaç oradan. Öldür adamı. Kaç ay. Her yer kaç kaç hayır. Öldüm ha. Geldim.
Ölmedim.
Geldim tamam. Öldürdük. Neredeler?
Bilmiyorum.
Gel.
Geliyorum. Sen neredesin?
Ben buradayım mı?
Ölsün.
Çalılara ateş et, tamam mı? Çalılarda olabilirler.
Yok. Yok abi ya. Oha.
Ha burada burada, gel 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 gel.
Geliyorum.
Yasir kaç mı? Kaç bir ilk önce?
Al.
Tamam öldürdüm. Hah.
Öldürdüm.
Tamam.
Ben bunu sekiyorum şu an.
Evet. Efsanevi çıktı. Efsanevi çıktı, hemen söylüyorum. Ya.
Ay, aha sen çıktı.
Seme arkadaşlar, Seme hiper şarj çıktı ya.
Oh! Hadi çık. Hayır. Ama neden karakter çıkmıyor ya?
Ne oldu? Seme hiper şarj geldi. Ya ne seçebilirim başka güzel?
Hadi. Hadi.
Nita var.
Hadi ya.
Kavaş. Tamam hadi. Leon'la devam ediyoruz.
Bu sefer ben öldüreceğim.
Spike.
Evet, şimdi Yasir'le beraber video çekiyoruz arkadaşlar.
Ben seni öldüreceğim ha.
Yanınızda şu an kimse yok. Şu an izlediğiniz kamera Yasir'in kamerası. Şu an Yasir kamerayla oynuyor, evet. Hadi Yasir. Biraz konuşsana sen ya.
Ta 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 ta.
Hadi gel.
Mama.
Hadi.
Saati mi yetti önce?
Hadi gel.
Öldüreyim mi seni?
Öldüremezsin.
<laughs> Şaka yaptım, öldüm.
Gel. Gel. Sen öbürünü al.
Ha çocuğum ya.
Sen öbürünü al.
Bir bekle.
Hadi dur.
İstiyorum ben. Hadi gel.
Yasir gel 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 gel. Gel, o bir gelsin de.
Aa!
Hadi be. Oğlum nasıl öldün lan?
Öldüm ya. Sen la la der. Kapat bir.
Evet. Şimdi ya ben ne seçeceğim ya?
Sen bilmiyordun sen. Ha şunu seç.
Meeple mi? Tamam, ben Meeple seçtim. Hadi Yasir. Hadi Yasir.
Bekle.
Ben Meeple seçtim.
Ya ben fikrim taşıyayım ya.
Ya niye?
Ya canım istiyor.
Ben seçtim onu.
Tamam. Aha bildim ama.
Ha, ben seçtim, hayır. Ya Yasir seç ya anam.
Hayır.
Ben de Max seçeceğim, hadi.
Bitti. Aha.
Hadi Yasir. Hazır ver hadi.
Let's go.
Evet şimdi. Ya ben Meeple seçecektim ya.
Ya çok güzel bence. Bana desem batı.
Gel. Aa.
Ben diyorum. Görüşürüz.
Ya ne yapıyorsun?
Hadi benim yerime de.
Ya niye almadın o kutuyu?
Hadi bina değerlerim ha.
Ya üf, Yasir ya, oynamayı bir öğrenmedin hala ya.
Aldım.
Gel.
Geliyorum. Yavaş. Koşuyorum. Koş koş koş.
Kaç, hayır kaç, hayır kaç.
Au. Öleceğim. Ay.
Lan ne diyorum, bekle beni. Bekle. Geleme bekleyelim. Bekle. Geliyorum.
Hadi.
Geldim geldim, bekle. Işın, ışınla. Işınla benim. Işınla.
Hayır.
Böyle.
Kaç. Kaç oradan, hadi kaç.
Hayır.
Kaç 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 kaç. Bir şekilde saklan orada, saklan orada, saklan orada. Dur orada, orada dur, dur.
Bekle, şimdi bekliyorum.
Heh, gel.
Hala öleceğiz, öleceğiz.
Gel. Gel. Ateş et, çok ateş et. Adam nerede?
Bilmiyorum.
Bak orada. Çok ateş et hadi.
Hayır. Öldüm. Öleceksin.
Hayır.
Neden onu seçtim?
Ya ben Meeple'ı seçeceğim. Çık oradan. Ben onu seçeceğim onu. Çık.
Tamam.
Yürü.
Ben ne seçeceğim?
Ben seçeceğim Meeple'ı. Allah'ım ya.
Sen.
Çık.
Neyse. Bekle.
Ha, hadi Yasir.
Altı.
Hadi. Evet. Düzgün oyna. Duydun mu beni?
Gel.
Dur. Gel. Şu kutuları da alalım.
Ama adamlar var.
Evet.
Hok.
6 düşman yok ettik.
Sen başka bir şey seç.
Niye?
İşte. Başka bir şey seçer misin?
Destansı hadi ya. Şunu da açalım. Ender tamam.
Bekle.
Ne seçeceğim ya?
Yok abi. Ne yapıyorsun Yasir?
Hadi.
Ben de koltuğu seçeceğim. Dur. Ha, tamam. Bir şey yok. Hadi. Hadi Yasir. Hadi gel.
Bekle beni. Sen çok lezzetli, çok yavaş yavaş gidiyor.
Gel. Sen gelme, sen gelme.
Neden?
Sen gelme.
Ben burada bir şey yapacağım. Değil mi?
Geldim. Kaç oradan, kaç oradan. Kaç oradan. Sana kaç dedim oradan.
Sen bana der mi dedin? Sen ne, ben bir şeyden dereceğim. Neden bana der demedin? Hı?
Ya, üf ya.
Neden oturup?
Sana gitme dedim.
Neden oturup diyorsun?
Hadi.
Neden demedin? Neden?
Hadi Yasir.
İşte ben karakter istiyorum. Ne yapalım? Ha, bit.
Hadi.
Bunu seçeyim. Yok. Ha, bunu seçeyim.
Hadi. Bir saat karakter seçme ya.
Sen ne seçtin?
Nita.
Neden?
Hadi. Hadi. Hadi Yasir.
Baktım, bıraktım. Bıraktım seni.
Gel.
Tamam, geliyorum.
Hadi öldü.
Abi ben şöyle tarafı istiyorum. Huu! Öldüm. Hey! Öleceksin. Hadi.
Hayır ya. Açık hedef almıştım.
Hadi.
Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Sen de görüşürüz. Yasir.
Görüşürüz.
Görüşürüz.